Şimdi arkadaşlar o sizin yükseliş sandığınız bir e, hareketli ortalamayı test etmekten başka hiçbir şey değil. Şimdi sizlerle kanıtlayacağım. E, bunu ons altın grafiğinden yapacağım arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi ve vermiyorum. Almak, satmak, tutmak noktası alacağı sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar grafiğe geldiğim zaman arkadaşlar hemen size göstereceğim. Bugünkü yapılan yükseliş sadece arkadaşlar dediğim gibi e, hareketli ortalamaya yapılan bir iğneden başka bir şey değildi. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yani hareketli ortalamaya iğnemizi attık. E, test ettik arkadaşlar. Yani dört bin yetmiş yedinin üstünde kapanış gelmeden arkadaşlar hiç kimse altını yükselecek diyemez arkadaşlar. Altının yükseleceğinin kanıtını arkadaşlar dört bin yetmiş yedinin üzerindeki kapanış gelmesiyle anlayabiliriz. dört bin yetmiş yedinin üstündeki gelen net günlük kapanış arkadaşlar altının yükseleceğine dair işarettir. Kesinlikle ama kesinlikle dört bin yetmiş yediyi geçmeden kapa, günlük kapanış olarak dört bin yetmiş yediyi geçmeden altın yüzde yüz yükselecek diyemeyiz arkadaşlar. Bunun böyle bilinmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi dört saatlik hareketli ortalamanın daha yeni üstüne çıktı. Bu dört saatlik hareketli ortalaması da bizim için önemli bir gösterge. Görmüş olduğunuz gibi dört bin altmış dörtte dört bin elli seksen hareketli ortalamanın çok yakınlarında. Ee, buraya kadar her şey yolunda güzel gelmiş ama bakın buraya geldikten sonra e, nedense ne hikmetse bir zorlanmaya başlamış. Bir tane mum üstünde kalabilmişiz sadece. Ve bakın e, şu mumu yeşil yapmaya çalışıyor. Evet bakın şu an yeşil oldu. Şu an yeşil oldu. Geri kırmızı oldu. Bu gece bire kadar olan uzun bir süreç neler yapacağını bize zaman gösterecek dediğim gibi. Ama e, net günlük kapanış, eğer günlük kapanış dört saatte hareketli ortalamanın üstünde kalması durumunda arkadaşlar şunu bileceğiz ki bakın bu grafik dört bin yetmiş yedinin üstünde kalmasıyla birlikte ben bileceğim ki dört bin yüz doksan beşi tekrar test edecek. Bakın dört bin yetmiş yediden dört bin iki yüze bir hareket gelecek demek. Bakın bu e, günlük bazda bir hareketli ortalamanın üstünde kapatması demek. Yani bu ne demek? Bu ne demek? Hemen bakalım. Yani yüzde yani yüzde yüzde iki nokta seksen ikilik bir e, yükseliş demek. Yani yüzde ikilik, yüzde üçlük bir kar demek. Yani güzel. Yüzde üçlük bir kar büyük parada arkadaşlar. Güzel bir kar getirir. Yani e, şimdi ben de takip ediyorum.
Ee, yani neyse, neyse sorunuzun cevabını verdim. Sorunuzun cevabı arkadaşlar dediğim gibi e, altının dört bin yetmiş sekiz ons gece saat birdeki kapanışına bakmanız gerekiyor. Şunu unutmayın arkadaşlar. E, her an yeşil kırmızı çizginin üstüne geçse bile arkadaşlar net kapanış gelmesi gerekiyor. Yani gece birde o kapanış hareketli ortalamanın üstüne gelmesi gerekiyor. Yani hareketli ortalama tamamen üstünde kapanış gelmesi gerekiyor. Yani gün kapanmadan, o mum tamamen bitmeden arkadaşlar kesinlik kazanmaz. Bu uyarımı da yaptıktan sonra arkadaşlar videomu kapatıyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.